Merhabalar. Bugün orijinalden güzel bir olasılık sorusu çözeceğiz. Beyninizin yanmaması için lütfen soruyla bir uğraşın, tamam mı? Güzel bir çözüm yapacağım size. Ne demiş? Şekilde verilen özdeş beş mavi dört sarı bilye her torbada üçer bilye olacak şekilde A B C torbalarına dağıtılıyor. Bu dağılım sonunda A torbasından çekilen bir bilyenin renginin bir bölü üç olasılıkla sarı olması olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir kere özdeş görünen torbalar bile olsa isimler varsa özeldir. İsim nesneleri özelleştirir bir anda. Bunu unutmayın. Dolayısıyla ben burada şuna bakarım. Sarıyı soruyor ya, sarının üzerinden yürüyelim. Arkadaşlar sarıları ben dağıtsam maviler otomatik dağılmaz mı? Örnek A'ya bir sarı, B'ye iki sarı, C'ye bir sarı göndersem buraya mecburen iki mavi göndermek zorundayım. Buraya mecburen bir mavi göndermek zorundayım. Buraya iki mavi göndermek zorundayım. O yüzden demin soruyla uğraşırken mavilere kafa yorduysanız durduk yere vakit kaybı. Sarılara odaklan, gerisi doluyor. Sebep? Mecburen zaten üçer bilye dolduracağım her torbaya. Bir de özdeşler. Mavileri dağıtmak zorunda da kalmıyorum. Oraya bunları, oraya bunları şeklinde. Yapalım şimdi. Tüm durumlar. Sarıları kaç farklı şekilde kutulara dağıtırım? Ne yaparız? dört tane sarı var elimizde. Kombinasyon, dağılım, seçme sorularını durum tespiti yapmadan bodoslamaya soruya başlarsanız unutursunuz veya hatalı gelir. Özdeş bu nesneleri iki, iki, sıfır diye dağıtabilirim. üç, bir, sıfır diye dağıtabilirim. Veya bir, iki, bir diye dağıtırım, değil mi? O zaman burada ne söylerim arkadaşlar? İki tanesine ikişer tane, bir tanesine hiç göndermeyeceğime göre mantıklı olan hangisi? Göndermeyeceğini seç. Göndermeyeceğin bir tanesini seçersen mecburen diğerlerine ikişer tane yapacaksın. Örnek görüntü B'yi diyelim seçmedin. Yani B'ye sarı göndermeyeceksin. Buraya iki sarı düşer, buraya da iki sarı düşer şu durumda, değil mi? Bu yüzden üçün birlisi dedim. iki, üç ve bir. Burada tabii dikkatli olacağız. Birine üç tane sarı, birine bir tane sarı, birine göndermeyeceğim. O zaman ne söylerim? üç torbadan bir tanesine üç sarı gönderirim. Kalan bir tanesine, kalan iki tanesine pardon, iki tanesinden birine bir sarı gönderirim. Üçüncü durumum. Birine bir tane, birine iki tane, birine bir tane göndereceksem özel olanı seçerim. Birine iki tane gönderirsem mecburen diğerlerine birer tane kalmaz mı? Çünkü hedefim ne? Birine bir, birine bir, birine iki. O zaman hemen üçün birlisi yap yine burada. Üç torbadan birine iki tane gönderirim. Diğerlerine birer tane gönderirim. Örnek görüntü yapıyorum size. A'ya iki tane sarı, B'ye hiç gönderme, C'ye iki tane sarı. Mesela iki iki sıfırın görüntüsü bu. üç birin görüntüsü. İşte B'ye üç tane gönder, C'ye bir tane gönder, A'ya hiç gönderme. bir iki birin görüntüsü. A'ya bir tane gönder, B'ye iki tane, C'ye bir tane. Örnek görüntü. Gördüğünüz gibi burada farklı olanı, yani iki tane seçeceğimi seçersem olay tamamlandı. O zaman artık ne oldu? Tüm durumumuz üç, altı ve üç. Toplam kaç tane durum var arkadaşlar? on iki. Bu ne? Sarıları dağıtma durumum. İstenen durum ne? A'ya bir tane sarı göndereceksin. Neden? Sarı rengin gelmesinin olasılığı bir bölü üç demek. Buraya bir sarı, iki mavi yerleştir demek değil mi? O zaman kaç farklı şekilde A'ya bir tane yerleştiririm? Paydaya on ikiyi yazdım. A'ya bir sarı yerleştirirsem kalan bu üç tane sarıyı nasıl yerleştiririm? Buna üç, buna sıfır, buna sıfır, buna üç, buna bir, buna iki, buna iki, buna bir. Yani toplam dört durum oldu. dört bölü on ikiden cevabımız bir bölü üç geldi arkadaşlar. Bu şekilde sevdiğim sorulardan bir tanesini daha çözmüş oldum size. Böylece e, zorlandığınız yerlere, gıcık yerlere, her yere temas ederek devam ediyoruz ikinci dönem. Türevleri eklemeye devam ediyorum biliyorsunuz. En son türev artan azalanla ilgili ekstra yorum soruları çözdüm. Yakın zamanda inşallah e, max min problemleri gelecek. Ne demiştiniz? Hocam limit gibi bize böyle bir video çeksenize. Ben onun daha da ötesini yaptım. Ne yaptım? O video üç saat sürmüştü. Ben neredeyse şu an altı saatlik video yükledim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Çünkü iki tane türev, türev alma, iki tane e, geometrik yorum, iki tane de artan azalan etti size birer saatten altı saatlik video. Bunu bu şekilde söylemiş olayım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Max min problemlerinden de inşallah kısmet olursa iki tane video eklerim. Böylece yardımcı olmaya çalışıyorum işte arkadaşlar size. Allah yardımcınız olsun. Görüşürüz.